Herkese merhaba arkadaşlar. 27 Nisan Salı güncel hava durumu grafiklerini incelediğimiz zaman Global Forecast System yani GFS'nin modellerine şu an bakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Marmara bölgesi ve kuzey kesimlerimizde ve İç Anadolu bölgesinde sıcaklıklar biraz daha düşük. Fakat Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Akdeniz kıyılarında sıcaklıklar normal seviyelerin üzerinde seyrediyor. Biraz ilerlediğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüksek sıcaklıklar mevcut özellikle güney kesimlerimiz için. Karadeniz bölgesinin kıyıları ve Marmara bölgesi ve Trakya bölgesinde bu durum biraz daha az sıcaklık bakımından söyleyebiliriz bu durumu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biraz daha ilerlediğimiz zaman hafif bir serin hava geliyor ve bu serin havada hava değişikliği olduğundan dolayı yağışları beraberinde getiriyor. Yani Mayıs'ın başlarına doğru yağmur ve sağanak yağışlar etkili olabilir. Vakit kaybetmeden hemen yağış haritasına geçelim. Yağış haritasına baktığım zaman arkadaşlar bugünlerde henüz bir sağanak yağış ve yağmur yağışları etkili olmuyor. Fakat ilerleyen dönemlerde özellikle bakınız arkadaşlar Doğu Karadeniz'de 30 Nisan'da arkadaşlar yağmur ve sağanak geçişleri gösterilmiş. Bu tabii ki de Doğu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde kar yağışlarına dönüşebilir. Sıcaklıkların da düşmesiyle beraber özellikle 3000-4000 rakımlı yerlerde kar yağışına dönüşebilir arkadaşlar. Biraz daha ilerlediğimiz zaman Marmara bölgesinde ufak bir sağanak yağış sistemi belirmiş arkadaşlar. Bu sağanak hemen görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Batı Karadeniz'e doğru, doğru ilerlemiş. Bundan sonra zaten İç Anadolu bölgesi yer yer sağanak geçişleri olabilir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yine Mayıs'ın başlarında 4 Mayıs arkadaşlar sağanak yağışlar etkili olabilir. Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de sağanak yağışlar etkili olabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en çok sağanak yağış yine Doğu Karadeniz'de ilkbahar mevsiminin ilk meyvelerini Karadeniz bölgesinde alıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bundan sonra arkadaşlar ülkemizin Mayıs ayını şu an tahmin etmek gerçekten zor. İlerleyen dönemlerde daha da netleşecektir arkadaşlar. Şu anlık herhangi bir şekilde ciddi soğumalar ve ciddi sağanak yağışlar beklenmiyor. Ortalamaların ne üzerinde ne altında seyrediyor sıcaklıklar. Özellikle güney kesimlerinde, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesinin belli kısımlarında yüksek sıcaklıklarla karşılaşabiliriz arkadaşlar. 17 gün yasak getirdiler arkadaşlar. Bu yasak süresince güzel sağanak yağışları da alabiliriz bu arada. Yüksek sıcaklıklar mevcut olacak. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi özellikle Karadeniz bölgesinde sağanak yağışlar etkili olmuş. İlerleyen dönemlerde Marmara bölgesi için yağmur yağışları olabilir. Evet arkadaşlar durumlar bunlardı. Son olarak bir de MGM'nin haritasına bakmak istiyorum arkadaşlar.
Çarşamba ve Perşembe günü arkadaşlar Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından 2 günlük haritaya bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çarşamba günü Doğu Anadolu bölgesi Kars, Iğdır taraflarında ve Hakkari taraflarında kuvvetli sağanak yağışlar ve gök gürültülü sağanak yağışlar göstermiş. İç Ege bölgesinde Balıkesir, Bursa taraflarında yine bir sağanak yağış görülebilir arkadaşlar. Fakat Perşembe günü geldiğimiz zaman özellikle Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde sağanak yağışlar, gök gürültülü sağanak yağışlar arkadaşlar. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde, Doğu Anadolu'da yine sağanak yağışlar göstermiş arkadaşlar. Biraz daha ilerlediğimiz zaman son 3 günlük periyoda baktığımız zaman arkadaşlar Cuma, Cumartesi, Pazar yani yasağın ilk günlerine baktığımız zaman arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde sağanak yağışlar, gök gürültülü sağanak yağışlar olabilir. Aynı şekilde Cumartesi günü Doğu Anadolu'nun tamamında ve Güneydoğu Anadolu'nun da doğusunda arkadaşlar Şırnak, Siirt taraflarında, Mardin, Batman taraflarında yine gök gürültülü sağanak yağışlar etkili olabilir arkadaşlar. Pazar günü yine Doğu Anadolu'nun en doğusunda Iğdır, Ardahan, Hakkari hattı boyunca ince bir çizgi çekersek orası da sağanak yağışı olacaktır arkadaşlar. Durumlar bunlar arkadaşlar. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün de verilerini sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.